Yaklaşık 300 metre civarında Şila ferma vermişti. Ben de beklemez diye yavaş yavaş yanına geldim. Ve hala o şekilde yaklaşık 5 dakikadır bekliyor. Bunu gören Lady de Şila'ya patrona yaptı. O da avını bu şekilde bekliyor. Galiba dursak akşama kadar bu şekilde bekleyeceğiz gibi duruyor. Ne kuş bir şekilde kalkıyor ne de Şila fermasını bozuyor. Lady de ona patronasına devam ediyor. Bu şekilde herhalde biz uzun süre daha burada bekleyeceğiz. Çünkü geldiğimde de bu kadar yolu yürüdüm, yaklaşık 300 metre civarında falandı. Bu kadar yolu yürüdüm. Üstelik yavaş yavaş yürüdüm. Geldim ve bekledim. Hala daha bekliyoruz. Beklemeye de herhalde devam edeceğiz. Akşama kadar da bu şekilde devam edeceğiz. Ben şurada videomu son veriyorum ve atışımızı gerçekleştirmeye çalışacağız. Yalnız olduğum için hem çekip hem atış yapmam zor olacağı için videoma burada son veriyorum. Bakalım sonucu da biraz sonra paylaşırız. Selamlar.